Evet. Devam edelim arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte e, JavaScript programlama dilinde önemli konulardan bir tanesi olan Conditional Statements'lara, yani koşullu ifadelere veya şartlı ifadelere veya karar verme mekanizmalarına, bu şekilde ifade edelim, daha güzel olur. Karar verme mekanizmalarına başlayalım. Evet, öncelikle şunu belirtelim. Teorik bilgi: JavaScript programlama dilinde üç farklı karar verme mekanizması bulunmakta. Conditional statement. üç farklı conditional statement bulunmakta. Bunlardan bir tanesi if else statement'ları, diğeri üçlü operatör dediğimiz ternary operatörler ve son olarak da switch case yapısı olarak bildiğimiz switch statement'ları bizim JavaScript programlama dilinde üç farklı şartlı ifademiz. Şimdi ilk slaytta yüzeysel bir e, giriş yaptıktan sonra detaylarına gireceğim. If else statement'ı dediğimiz kavram bizim if anahtar keyword'ü, aç kapa parantez, bir şartlı ifade, burada if bloğu ve buradaki ifade true dön dönmezse gireceği else anahtar kelimesinden oluşan bir yapı. Ternary operatör ise buradaki if else bloğunun daha da kısaltılmış hali, soru işareti ve iki nokta üst üste e, operatörleriyle birinci aşamada koşul, bunu kontrol yaptıktan sonra true bölümü ve false bölümü olarak üçlü yapıya sahip kısa if else yapısı olarak ifade ettiğimiz statement'lar, şartlı ifadeler. Switch statement'ı ise daha karmaşık, yani if else ile veya ternary operatörle yazamayacağımız daha karmaşık yapılar için kullandığımız, içerisine parantez içerisinde şurada gördüğünüz gibi expression alan ve bu expression değerini bu case aşamalarında kontrol eden, eğer bu expression'ın sağladığı bu durumu, case'i yakaladığında bu blokta çalışan ve break'le de sonlanan, eğer bu case'lere uymazsa da default e, keyword ile Yani buradaki else gibi, şuradaki else gibi e, en sonunda gideceği kod bloğu olarak ifade edebiliriz bu default bloğunu. E, bu şekilde kullanımı olan bir e, conditional statement switch operatörüdü. Özellikle yeni nesil JavaScript programlama e, JavaScript frameworklerinde veya kütüphanelerinde çok sık göreceğiniz yapılar bunlar arkadaşlar. Şimdi if else statement'ına biraz daha detaylı bakalım. Örneği inceleyelim. Ne demiştik? If else statement'ları bizim e, belirli bir e, şartı kontrol etmemizi sağlayan statement'lar, ifadeler. Örneğin bu örnekte username ve password şeklinde tanımlanan iki değişken var. Kullanıcı adı ve parolayı burada giriyoruz. Admin ve bir iki üç dört. Ve daha sonra bir karar verme mekanizmasına sokuyoruz. Diyoruz ki eğer if kullanıcı adı admin ise ve parola bir iki üç dört ise, şuradaki and operatörü olduğunu e, ve operatör olduğunu hatırlatmak isterim. Bu ikisi de sağlandığı takdirde, ikisi de true olduğu takdirde ekrana ne yazıyor? Admin paneline hoş geldiniz yazıyor. Eğer buradaki şart sağlanmazsa else bloğuna giriyor ve burada da ekrana erişim reddedildi şeklinde e, ekrana bir yazı basıyor arkadaşlar. Ternary operatör de e, üçlü operatörümüz de bizim aslında bu if else bloğunun çok daha kısaltılmış hali olarak ifade edebiliriz. Bize gerçekten de hatırı sayılır bir kodu e, azaltmamıza sağlıyor bu ternary operatörler. Bunlar JavaScript programlama diline özel operatörler. Tabi C Sharp ve Java'da da bu tarz operatörleri görebilirsiniz. Ama her programlama dilinde bu tarz bir operatör yok. Basit bir e, if else statement'ının benzeri. Aynı şekilde bu örneği de incelersek burada da yine username ve password diye bir iki tane değişken tanımlamışız. E, ancak burada if else bloğu yerine şurada koşulumuzu yazıyoruz. Username admin password bir iki üç dört ise burada parantezi kapattık. Daha sonra eğer true'ysa soru işaretinden sonraki bölüm true bölümü, iki nokta e, operatöründen sonraki e, işaretinden sonraki bölümde false bölümü. Burası true, burası da false bölümü olarak buraya düşüyor. Yani şurada yazdığımız yani e, satırlarca kodu biz ne yapıyoruz burada? iki üç satırda e, yazabiliyoruz arkadaşlar.
Evet, ternary operatör de bu şekilde. Gayet basit gördüğünüz gibi. Şimdi e, switch'e geçmeden önce e, bu if else bloğunu biz basit anlamda görmüştük ama siz isterseniz n defa bu if else if bloklarını kullanabilirsiniz. Özellikle işte karmaşık bir kontrol yapısı kurmak istediğinizde siz e, if ile başlayıp daha sonra tekrar else if edip sonra tekrar else if, tekrar else if şeklinde n kere istediğiniz kadar bunları kontrol edebilirsiniz. Ama nihayetinde sizin her zaman if bloğunuz else ile bitmeli. Yani e, else if ile bitiremezsiniz bu bloğu doğrudan. Muhakkak bir else yazmanız gerekiyor. Yani burada birden fazla else if e, yazabilirsiniz. Hatta iç içe else if'ler kullanabilirsiniz. E, daha karmaşık e, böyle if else yapı, yapılarında genellikle biz else if yerine daha çok switch'i tercih ederiz. Şimdi switch'i de inceleyelim. E, switch de aslında burada bir e, karmaşık bir if else yapısı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buradaki örneği inceleyelim. Burada ekrandan let grade e, notları alan e, kullanıcıdan e, bir not girmesini isteyen bir e, kod parçacığı var. Buradaki prompt JavaScript programlama diline özgü bir metot arkadaşlar. Alert gibi bir, daha önce kullanmıştık bu alerti ekrana mesaj basmak için. Prompt, prompt da ekrandan kullanıcıdan ekran üzerinde, tarayıcı üzerinden e, veri almak için kullandığımız bir metot. Buraya şimdi çok takılmayalım. Burada ne yapıyor? Ekrana diyor ki kullanıcıya A, B veya C olarak notunu gir diyor. Daha sonra switch statement'ına sokuyoruz. Burada parantez içerisinde şurada tanımladığımız değişkeni tanımlıyoruz. Grade. Diyoruz ki eğer grade A olduğu durumda, yani ekrana A girdiğinde ekrana bunu bas ve bitir. Break demek burada bitir demek, kır demek. Eğer B girdiğinde, eğer A girmez B girerse bu kodu çalıştır. C girerse de bu kodu çalıştır diyoruz. Eğer peki buraya D basarsa ne olacak arkadaşlar? Veya E basarsa, D basarsa, farklı bir e, not girerse o zaman da bu default bloğu ne yapacak? Çalışacak. Yani ekrana geçersiz not şeklinde bize uyarı basacak. Yani buradaki if else'in else bloğunun benzeri olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Toparlarsak bu videoda teorik bir bilgilendirme yaptık sizlere. Dedik ki JavaScript programlama dilinde üç farklı şartlı ifademiz var, koşullu ifademiz var. Bunlar if else, ternary operator ve switch. Bunların örneklerini de gördük. Bir sonraki videoda bu üç farklı conditional statement'larla ilgili örnekler yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.